Mazlum Abdi'den A B D'ye veryansın. Türkiye petrol ve enerji tesislerini yok etti. A B D askeri mevzilerinden çıkamadı. Irak Başbakanı Sudani, Türkiye ile güvenlik anlaşması için diyalog sürüyor. Fransa için Nijer'de bir devrin sonu. Yunanistan'dan tehlikeli hamle. Savaş gemisi gönderme kararı aldı. Kuzey Kore İsrail'i suçladı. Çözüm: bağımsız Filistin devleti. Hizbullah, uçak gemisinden korkmuyoruz. Türkiye ve B A E'nin savunmadaki işbirliği güçleniyor. Türkiye'ye özel şirket. Elon Musk'tan A B'ye X cevabı. Borel, İsrail'in bazı kararları uluslararası hukuka aykırı. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. A B D destekli Suriye Demokratik Güçleri'nin yani Y P G P K K'nın başındaki sözde komutanı Mazlum Abdi Haseke kentinde Fransız haber ajansı A F P'ye verdiği mülakatta Washington'ı Türk saldırılarını önlemek için daha fazlasını yapmamakla suçladı. Şarkul Avsat'ın İngilizce yayınında paylaşılan habere göre Abdi, Türkiye'nin enerji santralleri ve gaz altyapısı da dahil olmak üzere düzinelerce bölgeyi vurması nedeniyle petrol ve elektrik tesislerinin yarısından fazlası zarar gördü, dedi. Güçlerinin iki bin on dokuzda IŞİD savaşçılarını Suriye'den çıkarma savaşına öncülük ettiğini belirten Abdi, saldırılar karşısında A B D'nin pozisyonunun zayıf olduğunu söyledi. Amerikan güçleri eylemlerini mevzilerini korumakla sınırladılar. Ancak saldırıyı durdurmak için hiçbir şey yapmadılar, dedi. Abdi verdiği röportajda S D G'yi doğrudan hedef almadılar. Bu yüzden finansman kaynakları hedef alındı, dedi. Türkiye'nin S D G'nin devam etmesini engellemek için gelir kaynaklarını kesmek amacıyla altyapı, hizmet ve kaynakları doğrudan hedef aldığını söyledi. Rusya, Amerika ya da uluslararası koalisyon olsun bölgede bulunan güçler bu saldırıların gerçekleşmesini engellemeli ve zarar gören tesislerin yeniden inşasına yardımcı olmalı diyen terörist Abdi, özerk bir bölgeyi reddeden ve S D G'yi bölücülükle suçlayan Beşar Esad hükümetiyle hiçbir zaman ilişkilerini kesmediğini ancak son görüşmelerin serin geçtiğini söyledi. Irak Başbakanı Muhammed Şia es-Sudani, Türkiye ile İran'la olduğu gibi olası bir güvenlik anlaşmasının imzalanması için diyaloğun sürdüğünü ifade etti. Irak'taki resmi El Sabah gazetesi, Sudani'nin Rusya ziyareti öncesi Sputnik'e verdiği röportajı yayımladı. Sudani iki günlük Rusya ziyaretinde Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ikili ilişkileri görüşeceğini ve Moskova'da Enerji Haftası kapsamındaki etkinliğe katılacağını aktardı. Türkiye ile ilişkiler ve İran'la olduğu gibi Türkiye ile muhtemel bir güvenlik anlaşmasının imzalanmasına dair soruya karşılıksa Sudani, komşumuz Türkiye ile derin tarihi ilişkilerimiz mevcut. Ayrıca büyük çaplı ortak ticaret hacmimiz söz konusu. Güvenlik konuları dahil iki ülke arasındaki ortak tüm konular ve ilişkilerin düzenlenmesi noktasında diyalogumuz sürüyor. Güvenlik sorunlarıyla mücadele için de somut mekanizmalar bulmak için iletişimimiz var ifadesini kullandı. Irak yönetimi Tahran'da Mart'ta imzalanan güvenlik anlaşması uyarınca on dokuz Eylül itibariyle İran rejimi karşıtı grupların silahsızlandırılarak sınırdan uzak bölgeye yerleştirildiğini duyurmuştu. İran ise Bağdat hükümetinin anlaşmanın bazı hükümlerini yerine getirdiğini açıklamıştı.
İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Genel Sekreteri Ali Ekber Ahmediyan ise bir Ekim'de Tahran'da Irak Ulusal Güvenlik Müsteşarı Kasım Aracı ile görüşmesinde Bağdat'la varılan Irak'taki İran muhaliflerini silahsızlandırma anlaşmasının tam manasıyla uygulanmasını istemişti. Tahran, söz konusu anlaşmanın uygulanmaması durumunda daha önce Irak'ın kuzeyine düzenlediği saldırılara yeniden başlayacağı uyarısında bulunmuştu. Fransa için Afrika'daki bir ülkede daha artık devrin sonu. Fransız ordusu Paris yanlısı bir cumhurbaşkanını deviren darbenin liderinin emri üzerine askerlerini Nijer'den çekmeye başladı. Bu geri çekilme Fransız birliklerinin iki yıldan kısa bir süre içinde dördüncü kez eski bir Afrika kolonisinden zorla çıkarılmasına işaret ediyor ve bu da Fransa'nın kıtadaki nüfuzunu büyük ölçüde törpülüyor. bin dört yüz askerden oluşan Fransız birliği Nijer güçlerinin refakatinde yola çıkacak. Fransa Cumhurbaşkanı Macron başlangıçta askerlerin ve büyükelçinin geri çekilmesi talebine direndi ancak aylarca süren Fransız karşıtı protestoların ardından her ikisinin de eve döneceği açıklandı. Bölgeden güvenli çıkış yollarının bulunmaması nedeniyle geri çekilmenin lojistik zorluklar oluşturması bekleniyor. Bu durum sadece Fransa'nın değil, A B'nin de çöküşüdür. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı, Yunan Psara Fırkateyninin Kıbrıs Adası'nın güneybatısında bulunan U S S Gerald R. Ford uçak gemisi ve ona eşlik eden A B D donanmasına ait savaş gemi grubuna katılmak üzere denize açıldığı belirtiliyor. Yunanistan'ın NATO kuvveti S N M G ikinin bir parçası olarak Psara Fırkateyninin Doğu Akdeniz'de İsrail kıyılarına yakın bir yerde konuşlandırılmak üzere karar aldığı ileri sürülüyor. Yunanistan Komünist Partisi ise NATO oluşumuna bir Yunan savaş gemisinin dahil edilmesi kararına tepki göstererek geminin derhal iade edilmesini talep etti. Komünist Parti'den yapılan açıklamada ayrıca başta Souda'daki üs olmak üzere Yunan hükümetlerinin A B D NATO güçlerine tahsis ettiği üslerin Filistin halkının katledilmesi için kullanılıp kullanılmadığı ve nasıl kullanıldığı sorusunun cevaplanmasını istedi. Öte yandan Yunanistan'da Ulusal Güvenlik Konseyi'nin yarın Başbakan Mitsotakis başkanlığında acilen toplanacağını belirten Yunan medyası, İsrail ve Gazze'deki savaş gündemiyle yarın öğlen saat on ikide Başbakan Mitsotakis başkanlığında olağanüstü toplanıyor. Toplantıda İsrail ve Gazze şeridindeki durum incelenerek bunun Yunanistan ve bölge üzerindeki olası etkileri değerlendirilecek. Ayrıca Yunanistan'ın alması gereken olası tedbirlerin koordinasyonu da görüşülecek ifadesini kullandı. Kuzey Kore devlet medyasında Filistinli gruplarla çatışmaların artmasının İsrail'in aralıksız suç teşkil eden eylemlerinin sonuçları olduğu ifade edildi. Yonhap'ın haberine göre iktidardaki İşçi Partisi Merkez Komitesi'nin yayın organı Rodong Sinmun'da yer alan makalede Hamas ve İsrail arasında büyük çaplı silahlı çatışma çıktığı belirtilerek uluslararası toplum çatışmanın İsrail'in Filistin halkına karşı aralıksız suç teşkil eden eylemlerinin sonucu olduğu görüşünde değerlendirmesinde bulundu.
Makalede temel çözümün bağımsız Filistin devleti olduğuna vurgu yapıldı. Öte yandan Lübnan'ın İran yanlısı Hizbullah hareketi bugün yaptığı açıklamada A B D uçak gemilerinin Orta Doğu bölgesinde konuşlanmasının ne savaşçılarını ne de halkını korkutmadığını söyledi. Bu hareketin halkımızı ya da gruplarımızı korkutmayacağını duyuruyoruz. Direniş grupları nihai zafere ve tam kurtuluşa kadar çatışmaya hazırdır denildi. Hizbullah, A B D hükümetinin tutumuna ve İsrail'e verdiği desteğe şaşırmadığını belirtti. A B D'yi Siyonist saldırının suç ortağı olarak görüyor ve cinayetlerden, suçlardan, kuşatmadan, evlerin yıkılmasından ve çocuklar, kadınlar ve yaşlılar dahil savunmasız sivillere yönelik korkunç katliamlardan ortaklaşa sorumlu tutuyoruz denildi. Ayrıca A B D ve onun Irak, Suriye ve Afganistan halklarına yönelik saldırıları hakkındaki kara gerçeği bilen tüm Arap ve İslam ülkelerini A B D müdahalesini kınamaya çağırdı. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki savunma sanayi işbirliklerini güçlendirecek yeni bir adım atıldı. B A E'nin en büyük savunma ve havacılık şirketleri grubu Edge Group, Türkiye'deki faaliyetlerini yürütmek için Malat şirketini kurdu. Avrupa'nın en büyük sanayi kümelenmesi S A İstanbul ve B A E'nin en büyük savunma ve havacılık şirketleri grubu Edge Group'un birlikte düzenlediği S A Edge Savunma Sanayi Buluşması Ato Congresium'da gerçekleştirildi. S A İstanbul üyesi yüz yirmi beş firmayla on Edge şirketinin katıldığı etkinlikte Edge'nin Türkiye'deki faaliyetlerini yürütmek için oluşturduğu Edge Malat şirketinin de kuruluşu duyuruldu. Edge, Malat'la Türkiye'nin savunma sanayinde kurduğu güçlü ekosistemin bir parçası olmayı hedefliyor. Malat, iki ülkenin savunma sanayindeki satışlarını artırmak, yeni teknolojilerin geliştirilmesine katkıda bulunmak ve teknoloji transferi için çalışmalar yapacak. Böylece iki ülkenin sürdürülebilir kalkınmasına destek verecek. Malat, ticaret, geliştirme ve imalat fonksiyonlarına sahip olacak. Etkinlik kapsamında S A İstanbul ve üyeleriyle Edge Grup arasında yirmi dört işbirliği anlaşması ve iyi niyet mektubu imzalandı. S A İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Bayraktar ve Edge Grup Yönetim Kurulu Başkanı Faysal El Banai imza törenlerinin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Bu firmanın ofis imkanlarının birlikte iş yapılacak S A İstanbul üyeleri tarafından kullanılabileceğini, iş geliştirme, mühendislik süreçlerinin burada yapılabileceğini ifade eden Bayraktar, Malat'ın tek fonksiyonu Türk savunma sanayi ile olan ilişkileri, ortak projeleri yürütmek olacak. Bunun için de doğrudan ticaret, yatırım, ortak geliştirme olacak dedi. Türk İş şirketleriyle yapılan anlaşmalara ilişkin soruya karşılık Bayraktar, B A E ile büyük ölçüde savunma sanayi işbirlikleri zaten devam ediyor. Biz saha bünyesindeki üyelerimizle birlikte orta ve küçük ölçekli firmalarımızın da sürece katılarak bu işbirliğinin daha etkin olmasını hedeflediğimiz iyi niyet mektupları imzaladık diye konuştu. Türkiye ve B A E arasındaki savunma sanayi ihracatının iki ülke liderlerinin de desteğiyle hızla ilerlediğini vurgulayan Bayraktar, B A E'nin savunma sanayine büyük yatırımı var. Artık her ülkenin öz yeterlilik, alternatif tedarik zincirleri kurmak gibi bir gündemi var. Güçlerimizi birleştirerek gelecekteki problemleri nasıl aşarız, buradan nasıl bir sinerji oluşturabilirizin peşindeyiz. Bunu da sadece büyük ölçekli firmalarla değil, orta ve küçük ölçekli firmaları da katarak gerçekleştirmek istiyoruz değerlendirmesinde bulundu. Faysal El Banani de S A İstanbul'da hayata geçirdikleri iş birlikteliğiyle İki ülke arasında savunma sanayindeki ilişkileri daha ileri noktalara taşımayı hedeflediklerini kaydetti. Edge Group, B A E'den iki bin on dokuz yılında savunma şirketlerini aynı çatı altında toplayarak uluslararası oyuncu olmak, kritik teknolojileri ülkeye kazandırmak için faaliyetlere başladı. beş kümelenmede yirmiden fazla şirket, yüz on bir binden fazla çalışana ulaşan Edge, kara, hava ve deniz platformları, silah sistemleri, siber savunma ve uzay, iç güvenlik gibi alanlarda tasarım, geliştirme, üretim ve bakım görevlerini yerine getiriyor. Portföyünde yüz yirmiden fazla ürün bulunan Edge, elliden fazla ürüne yönelik geliştirme çalışmalarını sürdürüyor. Elon Musk, İsrail-Filistin savaşına ilişkin kendisini uyaran A B Komisyonu'na sert bir cevap verdi. Avrupa Birliği Komisyonu'nun dijital hizmetlerden sorumlu üyesi Thierry Breton, Elon Musk'a bir mektup göndererek İsrail-Filistin çatışmasına ilişkin paylaşımlarda dezenformasyon olduğu uyarısında bulunmuştu. Breton, bu talebe önümüzdeki yirmi dört saat içinde hızlı, doğru ve eksiksiz bir yanıt vermesini rica ediyorum. Cevabınızı D S A'ya uygunluğunuzla ilgili değerlendirme dosyamıza ekleyeceğiz. Olası bir soruşturmanın açılması ve uygunsuzluğun tespit edilmesinin ardından cezaların uygulanabileceğini hatırlatırım, demişti. Elon Musk'a yapılan uyarı, Filistin'e destek mesajlarının silinmesi isteniyor şeklinde yorumlanmıştı. Musk, A B'ye cevabında politikamız her şeyin açık kaynak ve şeffaf olmasıdır. Bahsettiğiniz ihlalleri kamuoyunun da görebilmesi için paylaşın görelim ifadesini kullandı. Öte yandan A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, İsrail-Filistin sorununa dair bir açıklama yaptı. Borrell, İsrail'in bazı kararları uluslararası hukuka aykırı. Gazze'de de sivil kayıplar artıyor. yüz elli bin kişi yerinden edildi. İnsani durum vahim. Desteğimizi artırmamız lazım. Azaltmamız değil, artırmamız lazım. İsrail'in kendini savunma hakkı var ama bunun uluslararası hukuka, insancıl hukuka göre yapılması gerekiyor. İsrail'in bazı kararları bu uluslararası hukuka aykırıdır, dedi. Borrell, ancak Filistin yönetimi başka bir şeydir. Filistin yönetimi ortağımızdır. Hamas'la işimiz yok ama evet, ancak Filistin yönetimiyle birlikte çalışıyoruz ve onları destekliyoruz. Ve Filistin halkının tamamı terörist değildir. Dolayısıyla tüm Filistinlilere yönelik kolektif bir ceza adaletsiz ve verimsiz olacaktır. Bu bizim çıkarlarımıza ve barışın çıkarlarına aykırı olacaktır, diye ekledi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.